Merhabalar, bu videomuzda SambaPOS V beş Pro içerisinde basit ödeme alma işlemlerinin nasıl yapıldığını göreceğiz. Öncelikle ödeme almak istediğimiz masanın içerisine giriyoruz ve ödeme butonumuza tıkladığımızda karşımıza, e, ödeme sayfamız geliyor. Öncelikle bu sayfayı anlatmamız gerekirse sol tarafta bulunan alan bizim adisyonumuzun içeriğini gösterir. E, orta tarafta bir numaratör bölümümüz var. Buradaki bu rakamları hem banknot için hem de e, diğer yazmak istediğimiz numaratördeki sayıları hızlı yazmak için kullanabiliriz. Numaratörün sağ tarafında ise daha çok adisyonu birkaç parçaya bölmek için, e, kullanacağımız butonlar ve en sağda ise ödeme butonlarımız var. Gördüğünüz gibi bunların tamamı pasif durumda. Çünkü yirmi dört lira yetmiş beş kuruşluk bu örnekteki, e, tahsilatın ne kadarını yapacağımızı söylemedik. Burada en hızlı yöntem, e, tümü butonuna basarak aktif olan ödeme butonlarının içerisinde ödemeyi nasıl aldığımızı seçmektir. İlk örneğimiz böyle olsun. Tümüne basalım ve nakite bastığımız zaman masanın ödemesinin alınarak kapandığını göreceğiz. Bir sonraki masamıza gelelim. Bu masamızın, bir sonraki masamızın içerisinde tekrar ödeme butonuna gelelim. Bu sefer yüz üç lira otuz beş kuruşluk hesabın elli lirasını nakit almak istediğimi, kalan elli üç lira otuz beş kuruşun da tamamını kredi kartından çektiğimizi söyleyerek iki parçada ödemesini almış olabiliriz. Bir diğer örnek için tekrar, e, yeni bir adisyon içerisine girip ödeme sayfasının içerisine gelelim. Burada altmış liralık bir ödeme varmış ve müşteri basaya, masaya, e, yüz liralık bir banknot koymuş olsun. yüz lirayı nakit ödediğini varsayalım. yüz lirayı seçtiğimiz zaman direkt bize para üstünü hesaplayarak para üstünü de söyleyecektir. Bir örnek daha yapalım dilerseniz. Ödeme butonunun içerisine geliyorum. Bu sefer müşterimiz, e, otuz lirasını, e, yemek çekiyle ödemek istesin. Kalan elli beş lira kırk beş kuruş içinde masaya iki tane yirmilik banknot, iki tane onluk banknot ve bir tane de beşlik banknot bırakmış olsun. Ve buna nakit ödeyeceğini söylesin. Buradaki bu banknot butonları hızlı bir şekilde işlem yapabilmenizi sağlamak içindir. Tekrar nakite bastığımız zaman da para üstünü vermiş olur, gösterir bize. Aynı zamanda da adisyonun altında tüm ödeme tiplerini saatiyle ve kullanıcısıyla raporlayabilir. Tüm sorularınız için forum nokta sambapos nokta com sitemizi kullanabilirsiniz. İyi günler.